Konu var. Türk vatandaşlığına geçişler için gayrimenkul satışlarında 250 bin dolardan 400 bin dolara geçildi. Merak ediyoruz neden böyle bir uygulama başladı, bir değişikliğe gidildi. Önceden de 2018 yıllarında da 1 milyon dolarmış. O zaman neydi durum? Şimdi ne oldu 250 bin dolarken neydi? Bunların hepsini konunun uzmanına soralım istiyoruz. Gayrimenkul yatırım uzmanı Sayın Evrim Kırmızıtaş Başaran bizlerle birlikte. Sayın Başaran hoş geldiniz efendim. İyi haftalar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Size de iyi haftalar.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Evrim Hanım, neden böyle bir değişikliğe gidildi?
Şöyle ki, pardon sesimi duyduğum için bir anda toparlayamadım. 250 bin dolardan 400 bin dolara çıkması aslında baktığınızda bizim çok pardon şu anda yapabiliyorum. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Daha öncesinde biliyorsunuz bizim mütekabiyet yasasıyla vatandaşlık hakkımız 1 milyon dolardı. Daha sonrasında bu rakamın daha da fazla artması ve daha fazla yabancılara seslenmek ve sayıyı arttırmak maksadıyla 250 bin dolara indirildi. 250 bin doların artması olmasıyla birlikte aslında bir satış patlaması yaşadık. Geçen sene 2021 yılının en yüksek rakamı gerçekleşti. 58 bin yabancı uyruklu vatandaş ülkemizden ev aldı. Ve baktığınızda ülkemizin kasasına 10 milyar dolar bir rakam girdi. Baktığınızda bu çok inanılmaz şekilde bizim istediğimiz rakam ve skordu. 400 bin dolara çıkmasıyla birlikte kasaya giren paranın aslında bir nebze daha fazla arttırılması öngörülüyor. Diğer taraftan baktığınızda ise zaten yabancı yatırımcılar için bizim dolardaki gibi 15'e 16'ya çarpma gibi durumumuz söz konusu değil. Yani biz doları o günkü kura çarpıyoruz ve o rakama göre bir belirleniyor. Fakat yabancı uyruklu vatandaşlar zaten bizim bölgemize yer almayı ve diğer ülkelerle kıyasladığında bir fırsat olarak gördüğünden dolayı Yeşim Hanımcığım yine bu talep devam edecektir. Yani bu rakamın çıkmasıyla beraber 400 bin dolar olarak yine tekrar trend olacaktır. Fakat bazı yerlerde
O zaman sektör Evrim Hanım olumlu karşıladı mı diyelim?
şöyle ki evet kesinlikle bir taraftan da baktığımızda Başakşehir, Esentepe işte daha fazla yabancı uyruklu vatandaşların almış olduğu belirli bölgelerdeki lokasyonda 250 bin dolara daha öncesinde evini satışa getiren mal sahipleri bir anda bu rakamları 400 bin dolara çıkardı. Çünkü düne kadar kendi evini satarken ve dolar bazında çok iyi bir satışa getirirken bu konuda biraz da uyanıklık gösteren mal sahipleri de söz konusu oldu. Biraz rakamların tırmanmasına sebep olacaktır Yeşim Hanım. Özellikle belirli lokasyonda ve yabancıların tercih ettiği bölgede. O yüzden de biz aslında bu süreci daha şu anda yeni girdik. Daha henüz uygulama gerçekleşmedi. Fakat anladığım kadarıyla en kısa zamanda bununla ilgili zaten bir yazı bekliyoruz. Bu onaylandı. Fakat hala 250 bin dolar devam ediyor. 400 bin dolar uygulaması geçtiğinde bu Baktığımızda o süreçte rakamların o bölgede özellikle tırmanışa geçmesiyle biraz da köpük ve şey olacak, sanal rakamlar ortaya çıkacak.
Zaten tırmanıştaydı Evrim Hanım.
Süreci birlikte göreceğiz Yeşim Hanımcığım.
Zaten yüksek fahiş rakamlardan bahsediyoruz maalesef. Son 2 yıldır giderek de tırmanıyor kira bedelleri, konut fiyatları.
Aynen öyle.
Bu kararla bir kez daha fiyatların artacağını, köpük olduğunu söylüyorsunuz ama o köpükler bir türlü gitmiyor. Hepimiz etkileniyoruz, tüm vatandaşlarımız hep birlikte takip edeceğiz. Ama şunu sormak istiyorum. Buyurun, siz bir ekleme yapacaktınız sanırım. Buyurun.
Şöyle söylemek istiyorum. Kiralıkla ilgili de özellikle stoklarımızın azalmasıyla ilgili ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz Yeşim Hanımcığım. Bu pandemi zamanında sadece Türkiye değil aslında tüm dünyada gözlenen bir durum bu.
Tabii. Hı hı.
Çünkü bu süre zarfında kentsel dönüşümle ilgili kirada kalan ve bekleyen bir sürü mal sahibi var kendi evine geçmek için. Fakat bu süre zarfında inşaat durdu. Baktığınızda dünya durdu.
Tabii.
Böyle olunca da sirkülasyon olamadığından, çünkü hepsi biliyorsunuz ki zincirin halkaları, bir anda herkes şey dedi, çünkü arz talep dengelerinde sorun oldu.
Hı hı.
Mevcutta boş olan yerlere bir bakıyorsunuz 2000 lira, teklif geliyor 2500 lira, bakmışsınız sonra 3000, 4000 rakamlar hele kiralıkta %257'lik artışla şu anda Kağıthane birinci. Yani baktığınızda Kağıthane'nin taşı toprağı altın mı? Hayır, öyle bir durum söz konusu değil. Sadece o bölgede şu anda mevcut stokların erimesi ve talebin olmamasıyla insanların bu konuda orada olması gereken birçok kişi var.
Hı hı.
İşte öğrenciler olabiliyor, işte yeni evlenenler olabiliyor, yer değişikliğine gidenler, evi kentsel dönüşüme girenler. Böyle olunca bir anda rakamlar tırmanışa geçiyor. Mesela geçen ay TÜİK'in verilerini incelediğimizde İstanbul her zaman birinci sıradaydı. Bu sefer Antalya oldu.
Hı hı.
Dönemlik, tabii Rusya-Ukrayna savaşından dolayı bir anda Antalya'daki satılık rakamı 3 katına.
Tabii. Kriz de var. Peki şunu bir an önce normale dönsün o kira fiyatları da, gerçekten ev sahipleri almış dosyaları sıraya girmişler mahkemelerde, zorluklar da var. Zaman zaman bunları da konuşuyoruz Evrim Hanım. Maalesef biraz zor günlerden geçiyoruz. Hepimiz de etkileniyoruz diyelim.
Haklısınız.
Konuşmakta fayda var.
Haklısınız.
Ama şu yabancı satışı şöyle merak ediyoruz. Aslında hepimizin kafasında bazı sorular var. Şimdi Türkiye'de vatandaşlık almanın şartları nelerdir? Her yabancıya satış vatandaşlık mıdır? Hepimizin aklında bu soru var. Size bunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Buyurun.
Hemen söyleyeyim size. Normalde tüm dünyada kurallar ve kaideler çok fazlasıyla farklı ama ben şu anda ülkemiz için geçerli koşulları söylemek istiyorum. SPK değerleme raporunda 200, yani düne kadar 250 bin doları karşıladığında o evin o rakamı ettiğini bir kere sunması gerekiyor.
Hı hı.
Ve şu anda bir bu rakam 400 bin dolara çıktı.
Bunu sağlayan herkes vatandaşlık hakkına sahip oluyor. Mesela her ülkede farklıdır. Mesela bunu yapan başka ülkelerde şöyle ki oturum izni alanlar vardır ama vatandaşlık bu kadar kolay değildir.
Dünyada nasıl?
Düşünün ki siz yabancı uyruklu bir vatandaşsınız. 400 bin doları şu anda bir ev alıyorsunuz. 3 yıl sonra da sattığınızı düşünelim. Sattıktan sonra bile vatandaşlığınız devam ediyor. Dolayısıyla bu konuda bazen bir takım karşı görüş demeyeceğim ama farklı görüşteki insanlar şöyle diyebiliyor. Yani vatandaşlık ülkemizde bu kadar kolaylık olmamalı diye. Diğer ülkelere baktığımız zaman mesela Amerika'da 500 bin dolarlık bir iş yatırımı yapmanız gerekiyor.
Hı hı.
Bizim ülkemizde bir iş yatırımı yapmaya gerekmiyor ve en az 10 kişiye de istihdam yaratması gerekiyor. Ancak yeşil karta başvuracak ve oturum izni alacak. Bu düşünün ki yani vatandaşlık sadece doğarak yapılan bir onlar için şey.
Hı hı.
Green kartı aldıklarında da işte bazıları için 10 yıl gibi bir süre orada kalmaları gerekiyor. İşte kendilerinin orada ikametgahları ispatlamaları gerekiyor. Mesela en fazla tercih görenlerden bir tanesi de İspanya'dır. İspanya için de 500 bin euro. Yani baktığınızda aslında bizim ülkemiz 400 bin dolar olarak yine 250 bin dolardan belki de çıkarılması gereken bir rakamdaydı. Yani biz çok daha fırsattık, amacımıza ulaşmış olduk. Orada da benim...
2018'de de 1 milyon dolarmış. Neden 1 milyon dolardan 250 bin dolara düşürüldü o zaman?
Evet.
Satışlarda düşüş mü vardı?
Şöyle
Nedir yani bunun sebebi?
1 milyon dolar iken o zaman biz mevcut Avrupa'da ve Amerika'daki istenilen rakamların çok üzerinde bir rakam istiyorduk. Daha sonrasında aslında yabancıdan alınan rakamın 4 katıya çıkarılması istendi. Yani daha ulaşılabilir olmasıyla beraber aslında pazarı kırmış olduk. Yani birçok yabancı ülke vatandaşı işte İspanya'yı, işte Portekiz'i, Yunanistan'ı ki en fazla tercih edilen yerlerden bir tanesidir.
Hı hı.
Onlara değil de bizi tercih etmeye başladı. Baktığınızda şu anda biz İspanya için de 500 bin euro diyoruz. İspanya'da mı alayım yoksa 400 bin dolara Türkiye'de mi alayım dediğinizde yine akıllıca bir durum olmuş oluyor. Yani çünkü biz ülkemize de bir taraftan dolar girdisini olmasını istiyoruz Yeşim Hanım. Çünkü inanılmaz derecede biliyorsunuz ki ekonominin can damarı ve lokomotifidir bu gayrimenkuldeki satışlar.
Hı hı.
Özellikle yabancı uyruklu vatandaşların alması aslında bütün ülkeler için geçerlidir. Dolayısıyla ben bu hareketin çok doğru olduğunu düşünüyorum.
İstanbul'da çok satış olmuş. Geçen ay TÜİK'e baktım. İstanbul'da 2245 konut satılmış yabancılara.
Evet ve yine birinci sırayı İranlar alıyor. Listeye baktığımız zaman ikinci sırayı Irak alıyor. Üçüncü sırada da Rusya'yı görüyoruz.
Hı hı.
İlk 3, 4, 5 genel olarak Yeşim Hanım değişmiyor. Yani özellikle bizim tabii komşu ülkemizin olması İran en fazla bu konuda sürekli başı çekiyor.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mıdır Evrim Hanım?
Ben şu anda bu 250 bin dolardan 400 bin dolara çıkmasıyla beraber Yeşim Hanım, piyasanın herhangi bir şekilde bir durma noktasında olacağını düşünmüyorum. Zaten çünkü yabancının doları dolar, eurosu euro ve onların kazançları zaten bu noktada değişmeyeceğinden dolayı sadece belirli bölgelerdeki bizim mal sahipleri, yani Türk vatandaşları lütfen yabancıya satıyorum diye rakamı daha fazla yükseğe çıkarmasın. Alım gücü olsun, ticaret dönsün. Ben en fazla iyi niyetli bir şekilde bunu söyleyebilirim. Çünkü bazen benim rakamım bu ve bundan dolayı olmaz deyip de bazen o kısır döngü yaratılıp da o yabancı uyruklu vatandaşları kaçırmayalım derim.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ederiz katkılarınız için. İyi haftalar diliyoruz size.
Teşekkür ediyorum. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Görüşmek üzere. Gayrimenkul yatırım uzmanı Sayın Evrim Kırmızıtaş Başaran bizlerle birlikte oldu. Bir reklam aramız var ama ayrılmayın. Ekonomiyi konuşacağız. Et fiyatları, süt fiyatları artarak devam ediyor. Destekler var. Kırmızı etin fiyatı düşecek mi? Herkes müzdarip bu konudan. Alım gücü düştü. Bununla ilgili alınan tedbirler var. Sığır başına 500 lira ödenek yapılacak, verilecek. Peki bu fiyatları düşürecek mi? Ne kadar etkili olacak? Hepsini konuşacağız. Tarım gazetecisi Sayın Mehmet Öztürk birazdan bizlerle birlikte olacak. Ayrılmayın.